Her anne bebeği için en iyisini ister ve bebek için yaşama en iyi başlangıç emzirmedir. Emzirmek her ne kadar doğal bir süreç olsa da bazı anneler bu konuda yardıma ihtiyaç duyabilirler. Bu nedenle Lansinoh olarak son 30 yılımızı sadece emzirmeye yönelik yenilikçi ürün yelpazemizi geliştirmeye ve anneleri bu konuda cesaretlendirmeye adadık. Lansinoh Anne Sütü Saklama Poşetleri. Anne sütünün saklanması, dondurulması ve son damlasına kadar korunması için özel olarak tasarlanmıştır. BPA ve BPS içermeyen Lansinoh anne sütü saklama poşetleri medikal ölçüde sterilize edilmiştir. Çift kilit sistemi sütün sızmasını engeller. Poşet üzerindeki etiket alanına sütün sağıldığı tarihi ve miktarını not edebilirsiniz. Süt saklama poşetlerinizi birbirine yapışmaması için aralarına kağıt havlu koyarak saklayabilirsiniz. Ayrıca Lansinoh anne sütü saklama poşetleri daha az yer kaplaması için dondurucuya yatay olarak da konulabilir. Süt saklama poşetlerinizi yatay olarak dondurmanız sütün daha çabuk çözünmesine yardımcı olacaktır. Anne sütünü kullanmaya ihtiyacınız olduğunda süt saklama poşetini buzdolabının içinde ya da oda sıcaklığında bekleterek çözünmesini sağlayın. Vaktiniz kısıtlıysa anne sütünü akan suyun altında suyun derecesini yavaş yavaş arttırarak ya da bir kabın içerisindeki ılık suda bekleterek ısıtabilirsiniz. Destekli tabanı sayesinde dik durabilir ve içindeki süt kolayca biberona aktarılabilir. Anne sütünü depolayarak bebeğinizden ayrı kaldığınız durumlarda bile onu anne sütüyle beslemeye devam edebilirsiniz. Lansinoh anne sütü saklama poşetleri bebeklerin daha uzun süre anne sütüyle beslenebilmesine yardımcı olur. En özel anınızda Lansinoh yanınızda.